Ve arkadaşlar evet, pastamız hazır. Çok kolay, çok pratik, rengini de görüyorsunuz. Dediğim gibi süsleme istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Doğum günlerinde ya da evde çay yanında böyle harika bir tatlı yapabilirsiniz ve çok sağlıklı. Dediğim gibi mor havuç çok sağlıklı bir sebze. Herkese deneyeceklere afiyet olsun. Takipte kalın. Arkadaşlar bugün çok pratik, rengi harika, çok tatlış bir rengi olan, çok sağlıklı mor havuçtan çok pratik bir tatlı yapacağız. Mor havucun çok faydaları var. Yani bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Hem sevdiklerinize çok güzel görüntülü bir pasta yapmış olursunuz. Hem çok pratik hem de çok sağlıklı. O zaman gelsin tarifimiz. Evet arkadaşlar, tarifim için 3 tane mor havuç kullanacağım. Şimdi kabuklarını soyuyoruz havuçlarımızın. Evet arkadaşlar, havuçlarımızın kabuklarını soyduk. Şimdi 3 tane mor havucumuzu rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, mor havuçlarımızı rendeledim. Şimdi bir su bardağı suyumuzu döküyoruz ve ocağa koyuyoruz. Ocağımızın altını da açtık. Şimdi güzelce kapağını kapatıp 10 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, 10 dakika oldu. Görüyorsunuz çok güzel bir rengi var. Ben mor rengini de çok severim. Harika. Çok da güzel bir kokusu var. Aynı havuç gibi kokuyor zaten ve bunun yararları da çok fazlaymış. Ara ara tüketebiliriz. Salata da olabilir. Salata da yapılabilir. Evet, şimdi kapatıyoruz ocağımızın altını. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce blenderımızdan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdik mor havuçlarımızı. Şimdi 1 litre sütü ilave ediyoruz. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Çok güzel bir renk oldu bence. Evet. 1 litre sütümüzü ilave ettik. Tekrar blenderdan geçiriyoruz. Bazı parçalar varsa gitsin diye. Evet arkadaşlar, rengin güzelliğine bakın. Hiçbir gıda boyası yok. Kendi rengi çok tatlı bir rengi oldu. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Evet. 1,5 su bardağı şekerimizi ekledik. 1,5 su bardağı irmiğimizi de ekliyoruz. Ve güzelce göz göz olana kadar tatlımızı pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Bir iki dakika sonra kapatacağım. Göz göz olunca, hava kabarcıkları çıkınca pişmiş demektir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet, muhallebimiz hazır. Kapatalım. Evet arkadaşlar, altını kapatınca bir tatlı kaşığı tereyağı atıyoruz. Margarin de olabilir, size kalmış ve bir paket vanilin ekliyoruz. Ve evet, güzelce karıştıralım tekrar. Evet arkadaşlar, hazır. Ben böyle kilitli kek kalıbından kullandım. Tabağa koydum. Şimdi üzerine tatlımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kek kalıbına koydum. Üzerinde güzelce düzeltiyorum. Spatula yardımıyla. Spatula yardımıyla düzelttikten sonra 1-2 saat kadar dinlendireceğiz. Sonra ters çevirip süslemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, güzelce spatula yardımıyla düzelttim. Şimdi 1-2 saat dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, hazır. Kek kalıbına ters çevirdim. Ve hazır. Şimdi süslemesine geçelim. Yani isteyen istediği şekilde süsleyebilir ama çok pratik. Rengi de çok güzel bir pasta oldu gördüğünüz gibi. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Evet, ben portakal dilimleyeceğim ince ince. Dediğim gibi siz ne ile isterseniz onunla süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2 dilim portakal koydum. Kivi koydum. Renkleri çok güzel oldu çünkü. Böyle narlardan da çiçekler yapıyorum. Dediğim gibi süsleme size ait. Nasıl isterseniz. Ve arkadaşlar evet, pastamız hazır. Çok kolay, çok pratik. Rengini de görüyorsunuz. Dediğim gibi süsleme istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Doğum günlerinde ya da evde çay yanında böyle harika bir tatlı yapabilirsiniz ve çok sağlıklı. Dediğim gibi mor havuç çok sağlıklı bir sebze. Herkese deneyeceklere afiyet olsun. Takipte kalın. Ve arkadaşlar evet, pastamız hazır. Çok kolay, çok pratik. Rengini de görüyorsunuz. Dediğim gibi süsleme istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Doğum günlerinde ya da evde çay yanında böyle harika bir tatlı yapabilirsiniz ve çok sağlıklı. Dediğim gibi mor havuç çok sağlıklı bir sebze. Herkese deneyeceklere afiyet olsun. Takipte kalın.